Ergene'mizin ıslah projesi özelinde kurumsal söylemlerin, yapılan protokollerin, sosyal medyaya yansıyan projelerin dışında eyleme geçilmediğini ve Ergene'mizin yıllardır olduğu gibi kaderine terk edildiğini üzülerek görüyoruz ve bu durumu hep birlikte yaşıyoruz. Yıllardır bir canlının dahi yaşayamadığı, kentimizin sağlığını tehdit eden bu sorunun çözümü için kent yaşayanları olarak artık susmayacağımızı belirtmek istiyoruz. Ve diyoruz ki, söylem değil, eylem bekliyoruz. Biz Ergene'mizi geri istiyoruz. Ve yıllardır bir türlü yapılamayan ve birçok gencimizi, birçok vatandaşımızın hayatını kaybettiği çevre yolu konusu. Merak ediyor ve soruyoruz. Trakya bölgesinin en büyük ve merkez nüfusu en yoğun yerleşim merkezlerinden 783 bin kilometre kare Türkiye Cumhuriyeti topraklarında 1017 kilometre kare alan işgal eden, nüfusu köyleriyle birlikte 150 bini geçmiş Lüleburgaz'a bir çevre yolu neden yapılmıyor? Bizim muhatabımız kim? Ankara bizim sesimizi ne zaman duyacak? Lüleburgaz'ı sahipsiz sananlar çok büyük bir yanılgı içindeler. Evet, belki bugün burada çok az kişiyiz ama bundan sonra sesimiz daha gür çıkacak. Ankara bilmeli ki Lüleburgaz sahipsiz değil. Lüleburgaz kentini koruyan Lüleburgaz sevdalılarıyla dolu.
Maya çalmaya gidiyoruz. Ya tutarsa, ya tutarsa diyoruz.
Arkanıza bakın arada.
Çevre yolu için maya çalmaya gidiyoruz.
İstiyoruz.
Hükümet, hükümet, duy sesimizi. İşte bu Burgaz'ın ayak sesleri.
Dereye çevre yolunu maya çalmaya geldik. Tutar mı?
Ya tutarsa?
Tutar. Dereye yeni bir köprü çalmaya geldik. Tutar mı?
Ya tutarsa?
Tutar.
Haydi bakalım bismillah.
Haydi bismillah.
Ne yapıyor? Biliyor musun sen Nasrettin Hoca'nın?
Ya tutarsa? Hocam maya bile çöktü orada, ne oluyor? Maya bile tutunamadı orada.
Lüleburgaz halkı mayalatacak oğlu oldu.
Hocam sandalla sefa sürüyorduk, ne oldu?
O da hayalimizde tutar inşallah.
İnşallah.
Balık tutacağımız günlere maya çalalım, öyle değil mi?
Aynen inşallah.
Tutar mı?
Ya tutarsa?
Tutarsa.
Hocam bize döner misin? Evet.